Deniz Portföy ve İstanbul Portföy'ün para piyasası fonları.
Evet, şimdi son bir günlük getiriye bastığımda e, Deniz Portföy'ün D L iki fonu işte dediğiniz gibi e, ve İstanbul Portföy'ün birinci para piyasası fonunda çok hafif de olsa bir eksi hareket görüyorsunuz. Şimdi bunun şeyini anlamaya çalıştığımızda işte burada anlıyorsunuz. Bakın aşağı doğru kaydırıyorum. İçinde ne var diye bakıyorum. Burada bakın yüzde yirmi üç buçuk, yüzde yirmi dört devlet tahvili var. Şimdi en az etkilenene bakalım. Şöyle getiriyi sıralayalım. En az etkilenen şu olsun. Bu fonun içerisinde mesela görüyorsunuz hazine bonosu yüzde altı, devlet tahvili yüzde üç. Minimum sınırda tutmuş. Yani yüzde ona kadar tutmuş. Geri kalanını ters repoda ve Takasbank para piyasasında tutmuş. Haliyle bu fon
Bu hangi fondu bu? İsmi neydi?
Tera portföyün en tepedekine baktım ben. Yani şöyle yaptım. Para piyasasını açtım Barış Bey. Şuradan getiri sıralamasından son bir günü seçtim. Sonra en yüksekten en düşüğe göre sıraladım. Ee, en düşükte demin gördüğümüz gibi bir tanesini tekrar açalım, hatırlatma olsun. D L iki fonunu açtım. Bu fonun aşağısında devlet tahvili oranını içerisindekini gördüm. Demiş ki yüzde yirmi üç kadar, yüzde yirmi dörde yakın. Şimdi şu tuşa basıyorum. Bu sefer ters sıralıyorum. T P ikiye bakmıştık. E, bir alttakine bakayım. Onda da aynı e, şey çıkacaktır, yapı. Ona baktığımızda bakın devlet tahvili oranı diğerinde yirmi dört iken burada on üç. Haliyle bu fon daha az etkilenmiş. E, ve böyle olmaya da devam edecek. E, içerideki kompozisyon değişmediği sürece. Dolayısıyla e, para piyasası fonlarından çıkmak için doğru zaman mı? Ya bence doğru bir zaman değil. Ee, özellikle de böyle şeyin belirsiz olduğu, yani e, nereye gideceğinizi hiç bilemediğiniz bir dönemde, haberleri, olayları takip etmenin bu kadar zor olduğu bir zamanda ben buradan çıkayım e, bence doğru değil. E, hem valör kaybı yaşarsınız hem de yeni pozisyonda gidecek yerde çok fazla yok açıkçası. Yani e,
O, o zaman e, para piyasası fonunu doğru seçmek gerekiyor.
doğru seçmek gerekiyor.
Yorumu çıkıyor.